Burç yorumları, tavsiyeler, hepsi bir arada. Hayatına yön ver, astrolog Didem'le aydınlat.
Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, nasılsınız? Haftanız nasıl geçti? Şimdi yeni bir haftaya tekrar merhaba diyoruz. Bu hafta sizin için ilham verici ve büyüleyici olacak diyebiliriz aslında. Daha çok bu haftanın konularında sizin için seyahatler, eğitimler, felsefi, dini konular olacak. Ve bu dönemde, yani bu hafta içerisinde belki seyahat planlarınız olabilir. Belki yeni bir kursa başlayabilirsiniz ve kendinizi, ufkunuzu genişletecek bilgilere açabilirsiniz. Dünyayı farklı bir pencereden görmeye ve yeni bakış açıları kazanmaya açık bir haftadasınız aslında sevgili Başaklar. Aynı zamanda işbirlikleriniz güçleniyor bu hafta. İlişkilerinizde, işbirliklerinizde belki partnerinizle olan ilişkinizde daha kalıcı adımlar atmaya yönelebilirsiniz. Belki evlilik kararı verebilirsiniz ki sevdiklerinize keyifli vakitler geçirebilirsiniz ve kendinizi daha mutlu ve tatmin hissedebilirsiniz. Bu sayede bu dönem dediğim gibi aslında kalıcı evlilikler, kalıcı ilişkiler, kalıcı ortaklıklar dönemi haftası olabilir sizin için. Merkür'ün Boğa burcuna geçişi sizin yine dokuzuncu evinizde olacak. Bu da iletişimi ve öğrenmeyi sizin için kolaylaştırıp keyifli hale getirecek demek. Seyahatleriniz sırasında keyifli sohbetler yapabilirsiniz. Gittiğiniz eğitimlerde öğrendiğiniz şeylerden ekstra haz ve keyif alabilirsiniz ve yeni bilgiler edinebilirsiniz bu sayede. Fakat burada dikkat etmeniz gereken konu, hani günlük rutinleriniz dışında bir şeyler yaptığınız zaman belki gerginlikler, fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Günlük iş hayatınızdaki kişilerle alakalı fikirsel çatışmalar yaşayabilirsiniz. Buraya birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Ailenizle, iş arkadaşlarınızla olan iletişiminizde birazcık daha böyle sakin kalmaya yönelmeniz gerekiyor. Tek bu haftanın sizin için böyle olumsuz denilebilecek durumu bu olabilir. İletişim aslında gayet keyifli ama belki bazen günlük iş akışında gerginlikler yaşanma olasılığı var. Bunun dışında dediğim gibi böyle aşk hayatınızda ani ve beklenmedik kararlar, beklenmedik kalıcı kararlar veya biriyle tanışabilirsiniz. Mevcut ilişkinizde daha kalıcı hale getirmek için adım atabilirsiniz. Belki bir kısmınız bu hafta nişanlanıyordur gibi böyle kalıcı adımlar attığınız bir haftaya giriyorsunuz. Kendinize güvendiğiniz ve hayallerinizin peşinden gittiğiniz bir dönem ve bir hafta sizin için. Daha çok bu hafta seyahat, eğitim, felsefi konularda yepyeni gelişmeler sizi bekliyor.
Yeni heyecanlar, yeni ve beklenmedik durumlarla karşı karşıya kalabileceksiniz olarak görünüyor. İlişkilerinizi ve işbirliklerinizi, ortaklıklarınızı, partnerinizle olan ilişkinizi güçlendireceksiniz ve iletişimde daha fazla haz, öğrenmekten daha fazla keyif alacaksınız. Bu hafta sizin için de yine şans ve bolluk enerjisi beraberinde geliyor. Ee, belki seyahat planlarınız varsa veya gitmek istediğiniz yerler varsa bunlarla ilgili böyle bir pano hazırlayabilirsiniz. Bunları görselleştirebilirsiniz. Bu hafta bu sizin için gayet iyi olur. Yeni bir kursa başlayacaksanız, böyle bir fikriniz varsa bununla ilgili adımı da yine bu hafta atabilirsiniz. Bunun dışında sezgilerinize güvenerek şansınızı deneyin ve aslında yeni deneyimlere açık olup kalbinizin sesiyle hareket etmekten çekinmeyin diyebilirim sizin için. Sevgili Başaklar, keyifli ve bereketli bir hafta olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.